Nevşehir'de geçtiğimiz aylarda yabancı uyruklu bir şahısın böbreğini satmak için bir internet sitesine yaptığı yorum üzerine polis ekiplerini harekete geçirmiş ve sonucunda organ ve doku ticareti suçlarından gözaltına alınmıştı. Gözaltı sonrasında o şahıs Cumhuriyet Başsavcılığı talimatına istinaden Nevşehir Devlet Hastanesi'nde uzman doktor tarafından muayene edilmiş, her iki böbrek normal şeklinde durum bildirir kati rapor alınmıştı. Bu haberimize sonradan sonraya yapılan bir yorum ise şok etkisi yarattı. Yabancı uyruklu bir kliniğin ismi verilen bu yorumda böbreğinizi 600 bin dolara satmak mı istiyorsunuz, bize ulaşın denilerek bir mail ve bir de telefon numarası bırakıldı. Dara düşmüş insanları Türk parası ile yaklaşık 4,5 milyon lira para teklif edilerek organlarına göz diken bu şebekelerin genelde yurt dışı kaynaklı oldukları tahmin edilirken uzmanlar bu ve buna benzer kişilere kesinlikle itibar etmemelerini istiyor. Nefroloğum diyerek bu yorumda insanları böbrek satmaya teşvik eden kişiler hakkında Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü'nün harekete geçmesi ve bu durumu araştırması bekleniyor. Emniyet ekipleri bu ve buna benzer kişilere yönelik yaptığı başarılı operasyonlar neticesinde özellikle sahipsiz ya da mültecilerin kaçırılarak organlarının kötü niyetli insanlar tarafından satılmasının önüne geçebiliyor. Özellikle sokaklarda dilenen ve kendini savunamayacak durumda olan yaşı küçük çocukların ve engelli kişilerin en çok hedef alınan kişiler olduğu belirtiliyor. Vaat edilen para kısa yoldan zengin olma hayali kuran ve suç dosyası kabarık mafyavari kişilerin iştahını kabartıyor. Bu tür hukuksuz işlemler bazı bölgelerde organ ticareti için oluşturulan yasa dışı ameliyathanelerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Emniyet ekipleri özellikle bu tür davranışından şüphelenilen kişilerin en kısa sürede kendilerine ihbar edilmesinin büyük önem arz ettiğini ve birçok hayatı kurtarabileceğini ifade ediyor.